Emdelen manyak. Koruptuna da sana da şimdi. Al bakayım. Ya şu internetin tam önemli anlarda şey yapmasından nefret ediyorum. Oy oy. Oy. Baş başa.
We don't need you.
Sana ihtiyacımız yok. Beta Kritik kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kena Bridge of Spirits'in final bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde artık Toshi'yi serbest bırakıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Oyun bitene kadar bölümdeyiz. Video süresi boyunca keyifli dakikalar diledim ve hepimize ve oyuna zaten geçmiş idim. Gidelim bakalım Toshi'ye. Şimdi bu Toshi'yi serbest bırakmak için Warrior Pet, Archer Pet ve diğer <laughs> pet'i hatırlayamadım ne olduğunu. Onları bitirip ürünleri almamız gerekiyordu. Mühürleri. Mühürlerin hepsini aldık ve interact diyerek final boss'a giriyoruz. İnşallah ilk seferinde geçeriz. Yoksa çıldırırım ben gene. Tabi trial da açılabilir bundan sonra. Neyse sinematiği izleyelim, rahatsız etmiyorum sizi. Şşt.
Your will is strong, spirit guide.
Güçlüydün ruh rehberi.
The power of the mountain shrine is mine.
Dağın gücü bana ait.
I took it to save my people.
Onu insanlarımı korumak için alacağım.
It's time, Toshi.
Vakti geldi Toshi.
Let go, and we can restore your home together.
Peşini bırak ve evini beraber tamir edelim.
You wanna challenge me? Come.
Bana meydan mı okuyorsun? Gel bakalım. Öyle dediler. Dur lan manyak.
Nereye kaçtın? Kaçak. Nerede? Oh. Haha, yapamadın mı oğlum? Yapamadın mı bakayım? Oy oy oy, yaptı. Oo, kalkan da bırakmıyor bu. Dur bakalım, şey alalım. Can alalım. Dur be, bırak şunu. Gidin bakalım, can verin bana. Ulan. Hiç gitmeseydiniz daha iyiydi. Kaç kaç. Şimdi oy oy. Dur be. Can alırsak ilk aşamayı halletmiş olabiliriz. Tabi. Oy. Ne yapıyorsun lan? Vallahi gebertirim bak seni. Lan. Oha. Şeyi de bizim sıfırlamış. Öldüm. Öldüm işte. Öldüğümü söylemiştim. Ulan birazcık daha dayansam olacak. Tabi bu aşaması daha ilk aşama tabi. Skip. Oo. Lan. Heh. Şu periyi yapabilsem hep sürekli. Oy. Vallahi gebertirim senin, yettim bak canıma ha. Dur biraz can alalım. Nerede hocam ben? Gidin bakayım, can verin bana. Nerede o şey? Oh. Ya şunlar da arkadaş. İyi var. Güzel sıyrıldık bunlar. Allah. Korup Toshi'ymiş de bilmem neymiş de. Vallahi döverim seni. Yere git. Emdelen manyak. Koruptuna da sana da şimdi. Al bakayım. Ya şu internetin tam önemli anlarda şey yapmasından nefret ediyorum. Oy oy. Oy. Ne yapıyorsun oğlum? Delirdin mi? Aha.
Vur lan şuna bir tane daha. Tamam. Gitti. LB. Bas. Korup Toshi'nin koruptu kalmadı. Aha. Bizim de rotlar kalmadı. Lan o kadar rotu ben boşuna mı topladım?
Together, the Rot are quite powerful.
Hep birlikte.
But I have faced them once before.
Rotlar birlikte çok güçlüdür. Fakat onlardan biriyle daha önce karşılaştım mı, yüzleştim mi ne?
You may think you know these creatures.
Bu yaratıklar hakkında bir şey bilmiyorum.
Show you their true nature.
Onların gerçek doğalarını sana göstereyim diyor. Bana bakın, gösterme onların. İstemiyorum ben gerçek doğasını görmek. Gerçek doğası onları iyi yaratıklar. Komik, eğlenceli yaratıklardı onlar. Toshi'yi serbest bıraktık. Aman şey yaptık. Upgrade'den bakalım. Lan şu upgrade olsaydı iyi olacaktı be. Evet, gidiyoruz. Mountain Shrine'dayız. En sonunda ulaşmak istediğimiz yere ulaştık ama önümüzde bir engel olacak. O engeli daha aşmamız lazım. Aşacağız be ya, aşarız. İşte zor olan bu kısım. Yaratıkları da bu aldı be. Aha. Bunlarla ben savaşmayacağım değil mi Rot'la? Nereden bir şey ver ya. Ah, ne çabuk patladı lan bu. Haha.
Öyle her zaman yakalayamazsın koçum benim. İlk aşama no damage. Oy. Böyle no damage yaparlar sana karşı. Oho! Allah gebertir mi sizi kertenkele gibi? Tamam. Oo! Ulan bunlar da niye ölmüyor arkadaş ya? Kaldık mı baş başa cimcime? Ha? Kaldık mı baş başa? Evet. Rotumuzu alalım. Dur lan.
Gel lan yumak. Uhu. Canımı fullleyeceğim arkadaş. Öyle olmaz o. Bak nasıl olur biliyor musun? Bak. Şöyle. Gene yapamadı. Eh be, ben de yapamadım. Ne yapıyorsun lan kuduruk? <laughs> Tamam, bu da gitti. Son bir parçası kaldı. Can full can. Şimdi nazar değer. Bütün canım iner. Ya internet. İnternet kendine gel internet. Ya en güzel yerinde. Ha. Yapamadın mı ha? Ben yapacağım ama bak ben yaptım. Evet, şu anda çok iyi gittik, aman nazar değmesin. Şimdi burada hoplamalı zıplamalı bir yer var. Puh! Vallahi bereket canım inmiyor ha. Hay Allah'ım. Lan aç kaldım bu gece ben. Yemek yiyemedim, oyunu bitireceğim diye. Az önce ben buradan nasıl zıplayamadım arkadaş ya? Tamam. Burayı da hallettik. Edit yaparken bakalım ne yapacağız bu oyunda. Editler zorlayıcı gerçekler olacak. <laughs> Lan. Ben geldim. Korup gat. Ya arkadaş. Kaç tane var lan bunlarda? Aha. İlkini kırdık. Ne haber? Koçum. Nerede bu manyak be? Nereden çıkacağı belli de değil. Uf. 4 tane var galiba onun o şeylerinde. Nerede, geldi mi? Gelmiş. Gel bakayım. Tamam. Oh. Bir dakika be. Ya arkadaş. Vallahi geberteceğim şunu ya. Dur. Bir can alalım. İşimizi garantiye alalım. Eh be, bu da amma yapışık sinek gibi ha. Ne yılışık sinek diye. Tamam. <laughs> Ne oldu koçum? Ne oldu çiçeğim? Lanet manet bitti galiba. Oh be. Bunu da geçtik. Aha. Kurtardım sizi cengaverlerim ben. Karo. Bana bak. Benim canımı sıkma. Interact.
Our ancestors trusted in the power of the mountain shrine.
Yaverlerimiz dağ tapına şeyinin taşının şeyine güveniyordu diyor.
Its waters nurtured our village, gave us life,
Bize hayat vermişti diyor.
strengthened our connection to the spirit realm.
Ruhlarla bağlantımızı kuvvetlendirmişti.
I could not understand why it would betray us.
Neden bize ihanet ettiğini anlayamamıştım. Ne ihanet etmiş, ne bağlamış arkadaş. Ha bu mu?
Our home was crumbling,
Evimiz tehlike altındaydı.
and people looked to me for answers.
Ve insanlar bana cevaplar için bana elime bakıyordu.
I failed them and could only watch as life drained from the village.
Onları hayal kırıklığına uğrattım.
So we should do nothing? You should take action.
The creature is connected to the balance of the land.
Bir şey.
Its presence, the famine.
Yani bir dengeyle dengeleniyormuş şey.
They are part of a natural cycle.
Ve bir döngü varmış. Doğal bir döngü varmış.
Land needs time to heal.
İyileşmeye ihtiyacı varmış adanın.
We must cross the mountains. It's time to look for a new home.
Dağlara gitmeliyiz diyor. Yeni bir ev bakmanın zamanı geldi.
Your faith in the old ways has blinded you.
Bir şeyler seni
Lead our people, and they will follow.
liderlik et diyor insanlara diyor. İnsanlarımıza diyor. Onlar seni takip edecek diyor. Bu bir şeylerden hoşnutsuz ama.
Zajuro, you have the power to stop this.
Zajuro. Bunu durdurmak için gücüm var diyor.
We should drive it out.
Bir şeyler yapmalıyız diyor. Koyo Asai diyor Toshi. Buna bir son vereceğim dedi. Lanetlendi bu manyak.
Why are you punishing us?
Neden bizi zorluyorsun? Ona benzer bir şey dedi.
Why? What did we do?
Neden? Ne yaptık biz?
Answer me.
Cevap ver.
How many people must die?
Daha kaç insan ölmek zorunda?
Why?
Neden?
Tell me!
Konuş. Söyle bana. Hiç umursamadı bile.
Don't turn your back on me.
Bana arkanı dönme.
Listen to me!
Dinle beni.
Bunlar rot muymuş? Rotların şeyi miymiş? Aha.
We devoted ourselves to you. We don't need you.
Sana ihtiyacımız yok.
This is it.
İşte bu. Ha, bunu öldürdükten sonra lanet gelmiş, öyle mi? Her yere.
Zajuro once told me change was an essential part of life.
Jazuro bana hayatın bir kısmını değiştirin.
He understood the Lord God's purpose.
Bir şeyler diyor işte hayatını değiştirmekle alakalı.
Fear drove my actions, and I destroyed something.
Korku beni yönetti diyor. Ve güzel olan bazı şeyleri mahvettim diyor.
If I had just listened to Zajuro,
Sadece Jazura'yı dinleseydim
how many could have been saved?
kaç tanesi kurtarılabilirdi ki diyor.
I'm sorry, Toshi.
Üzgünüm Toshi.
We're not meant to suffer such pain.
Bu kadar çok fazla acı çekmek zorunda değilsin.
Grief is natural, but it can imprison us, change who we are.
Değiliz hepimiz. Bir şeyler doğaldır ama bizi değiştirebilir diyor.
Your torment has lasted long enough. Nothing will change what happened here.
Burada olanlar asla değişmedi.
You must forgive yourself so the land can heal.
Kendini bağışlamalısın ve ada da iyileşmeli.
Come, Toshi.
Gel Toshi.
Our time here is over.
Buradaki zamanımız bitti.
Goodbye, Kena.
Güle güle Kena.
There is only one spirit left for you to help.
Yardım etmen gereken son bir ruh kaldı. Allah! Evet arkadaşlar, trial açıldı ama siz bunları izlemiş olacaksınız bir önceki videoda. Ona göre edit yapacağız. Meditate diyelim.
Goodbye, little friend.
Güle güle küçük arkadaşım. <clears throat> Bu da eskiye döndü. Döndürdük bunu da eskiye. Ya şu yaratık bana <clears throat> The Last Guardian'daki yaratığı anımsatıyor. Yalnız tasarımını güzel yapmışlar. Güzelleştirecek mi her yeri bu da? Evet. Vay be. Bir oyunun daha sonuna geldik. Geçelim bakalım. Sinematik var mı başka?
New Challenges and Hidden Secrets seni bekler. Yeni oyun artıda. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare, bunu sürükle, beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.